Herkese merhabalar. Yay burcu Aralık ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Ve yay burçlarını ve yükselen yayları Aralık ayında neler bekliyor? Birinci hafta gündemi, ikinci hafta, 3 ve 4. Aşkla ilgili gelişmeler 1, 2, 3 ve 4. Eylemsel olarak neler olacak? Evet, kartlarımızı düzeltelim ve başlayalım. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bakalım Aralık ayının ilk haftasında nasıl bir enerjiyle başlıyorlar? Biraz şöyle çekeyim, biraz uzak gibi arkadaşlar. Şöyle düzeltelim. Bakalım nasıl bir enerjiyle başladılar. Değnek ası güzel bir enerjiyle başladılar. Enerjilerinin yüksek olduğu, motivasyonlarının yüksek olduğu, belki yeni bir işe başladıkları, yeni bir adım attıkları. Bu ister kariyer hayatında olur, ister aşk hayatında olur, ister sosyal hayatında herhangi bir şekilde bir adım attıkları, bir şeye başladıkları, bir barışma, kavuşma durumu yaşadıkları ve yüksek bir enerjiden, iletişimsel bir enerjiden bahsediyoruz burada. Kiminiz için sosyallikte olabilir arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar nedense hiç bu kartta böyle bir şey hissetmemiştim ama şu an bunu hissettim. Resimdeki göğüsler dikkatimi çekti ve bazı yay burçları estetik ameliyatla, göğüs ameliyatıyla <laughs> Aralık ayına başlayacak da olabilirler. Gündemlerinde böyle bir şey de olabilir. Aşkla ilgili değnek dokuzlusu geldi. Yine iletişimin aktif olduğu ama biraz belki savunmacı davrandığınız veya karşı tarafın savunmada olduğu, mesafeli iletişim kurmaya çalıştığı bir enerjiden bahseder bize arkadaşlar. Eylemsel olarak da kılıç dokuzlusu. Bir pişmanlık, bir suçluluk durumu söz konusu. Eylemsel olarak bir keşke dediğiniz durum olabilir. Veya pişman olacağınız bir şey olabilir. Bilemiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu çok da açmak istemiyorum. Şimdi burada da estetikten bahsettim. Bunu da ona yormak istemiyorum. Güzel niyetleriniz olsun inşallah. Burayı çok aç şey yapmayacağım. Bu sadece ekstra bir yorumdu. Var farklı bir şekilde yeni bir adım atmış, bir şeye başlamış ve bununla ilgili bir pişmanlık yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar ilk hafta. İkinci haftaya bakalım. Mahkeme kartı geldi.
Gerçek bir mahkemeden bahsedebilir. Böyle bir durumunuz varsa bununla ilgili bir durumdan bahsediyor olabilir. Yine gündeminizde olacak olabilir arkadaşlar. Böyle bir şey yoksa bir uyanış, bir farkındalık, haklı haksız durumunu ayırt etme, kendi içinizde bir şeyleri muhasebeleştirme, vicdan çalıştırma. Burada da zaten pişmanlık vardı. Bir vicdan durumu, bir vicdan muhasebesi yapma söz konusu gibi görünüyor. İster iş hayatınız, ister sosyal hayatınız, ister aşk hayatınız, neyle ilgili dinliyorsanız lütfen anlattığım şeyleri kendi niyetinize göre uyarlayın arkadaşlar. Herkesin niyetini bilemeyiz. Genel yorumlar yapıyoruz. Aşkla ilgili de para yedilisi geldi. Burada yine yani nasıl söyleyeyim? Parasal bir şeyler var. Her ne kadar böyle aşka çektiysek de maddi olarak aşkınızın önüne geçmiş endişeleriniz, parasal anlamda bazı pişmanlıklarınız, suçluluk duygularınız olabilir. Tazminatla alakalı bazı şeyler olabilir kiminiz için. Onun dışında kendi ağırlığınızı koruduğunuz, belki böyle bekleyen bir enerjide olduğunuzdan bahsedebilir. Bazılarınız için de arkadaşlar üçüncü bir kişi, üçüncü bir kadın, onun pişmanlığı, onun mahkemesi, onunla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Eylemsel olarak da yine para kartı, para ikilisi, denge kurmaya çalışmak, hem mantık ve duygularınız arasında belki parasal anlamda veya çocuklarınızla ilgili durumlarda bir şekilde denge kurmaya çalıştığınızı ve eylemlerinize dengeyi yansıtmaya çalıştığınızı söylüyor kart bize. Üçüncü hafta kılıç sekizlisi geldi. Ya arkadaşlar yay burcu her ne kadar güzel başlasa bile ilk haftaya bazıları bir diğer kesim de böyle sivri dilli, pişman, suçluluk duygusu hisseden, bir şekilde kavga gürültü yapmış olan kılıç enerjilerinin çok hakim olduğu bir açılım gibi görünüyor. Kiminiz için de böyle bir enerji aktif. Kırıcı, depresyon, üzüntü, pişmanlık, parasal anlamda kendi kendinizi yiyip bitirme durumu, mahkemeyle alakalı bir şey. Aşkla ilgili araba kartı geldi. Güzel, en azından bir şeyler tekrar başlayacak olabilir. Bir ilişki rayına girecek, ilerleyecek olabilir. Kiminiz gerçek bir seyahate çıkacak olabilirsiniz. Bir yola girmek. Bakın hemen ardından da aile kartı geldi. Maddi manevi tamamlanmış bir aile kartı. Böyle bir yola giriliyor. Ama buradaki pişmanlık ve suçluluk ne? Onu anlayamadım. Ya da bir evlilik durumu belki yıkılıyor. Karşı taraf veya siz evlisiniz, bir evlilik bitiyor.
Veya siz böyle bir şeyi yaşadınız, eşinizi aldattınız, pişmanlık yaşıyorsunuz, bunun üzüntüsünü yaşıyorsunuz. Şimdi bunun vicdan azabını çekiyorsunuz, kendi kendinize muhasebe yapıyorsunuz. Ve tekrardan aile olma yoluna da kendinizi ikna etmiş olabilirsiniz. Bakalım 4. haftaya dünya kartı. 4. hafta bebekle ilgili bazı gelişmeler olabilir bazı yay burçları için. Kiminiz anne olacak olabilirsiniz, kiminiz hamile olduğunuzu öğrenecek olabilirsiniz. Kiminiz kendinize yeni bir dünya yaratmak, hani doğum yapmak bir yaratımdır arkadaşlar. Bir şey doğurmak, yaratıcılığınızı kullanarak belki bir şey yapmak, hayatınızın bir farklı bölümüne geçmek, kendi yeni versiyonunuzu doğurmak gibi enerjiler de söz konusu olabilir. Hamile olan bir kişi de gündeminizde olabilir tabii ki. Aşkla ilgili kupa yedilisi geldi. Kafanız çok karışık. Belki de tamam mı devam mı kısmında çok karışıyorsunuz. Duygularınızdan emin olmayabilirsiniz. Kiminiz için acaba beni beğeniyor mu beğenmiyor mu? Beni beğenmediği için başkalarına mı gidiyor, beni aldatıyor mu enerjisi de söz konusu gibi hissettim. Eylemsel olarak da kılıç ası geldi. Her ne kadar olumlu bir kart olsa da kılıç olduğu için arkadaşlar burada keskin tavırlar dikkat çekebilir. Eylemlerinize lütfen kırıcı olmamaya dikkat edin. Keskin tavırlarda olmamaya dikkat edin. Daha yumuşak tavırlar daha iyi olacaktır gibi görünüyor Aralık ayında yay burçları için. Bakalım yay burçları ve yükselen yaylar Aralık ayında neyi fark etmeliler ya da neyin farkında değiller? Olası bir gelecek kartı alalım. Kuantum kartlarından. Yine Aralık ayı için yay ve yükselen yaylara bir işaret. Tabii ki aşk mesajımız. Bir de bir cümle alacağım arkadaşlar. İster niyet ettiğiniz partnerinizden olsun, isterseniz de Aralık ayında size rehberlik edecek bir cümle olsun. Evet, bakalım yay burçları Aralık ayında neyi fark etmeliler ya da neyin farkında değiller? Gizli lütuflar. Yaşadığınız şeylerin, başınıza gelen şeylerin sizin için gizli bir lütuf olduğunu farkında olmalısınız. Sahip olduğunuz şeylerin bir lütuf olduğunu fark etmelisiniz. Genel anlamda Aralık ayında sahip olduğunuz, yaşayacağınız kişi, durum, olay, her neyse bununla ilgili gizli bir lütufun olduğunu fark etmeniz gerektiğini söyledi kart bize. Ayın 27'si dikkatimi çekti. O da yine sizin için önemli olabilir.
Cesaret kartı geldi yine. Bazı şeylere cesaret etmeniz gerektiğini, cesur davranmanız gerektiğini, belki annelikle ilgili, belki doğumla ilgili, belki yeni bir hayata başlamakla ilgili daha cesur ve cesaretli olmanız gerektiğini de söyledi kart bize. En azından böyle bir durum değilse bile Aralık ayında cesur olmaya dikkat etmenizde fayda var. İşaret kartımız bakalım bize ne diyor? Bağımlılıklar 25 numarasıyla. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol. Burada arkadaşlar yeni bir dünya yaratmaktan korkuyor olabilirsiniz. Eski düzeninizi, eski konforunuzu, bağımlılıklarınızı kaybetmek adına bunu fark etmeniz gerektiğini, bağımlılıkları fark etmeniz gerektiğini, cesur olduğunuz takdirde gizli lütufların olacağını söyleyebiliriz. Aşk mesajınız, ilişkinde bağımlı olmaması. Bakın bağımlılıklar yine bağımlı. Siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimse bir diğeriyle aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişki sürecektir, dedi. Maddi sıkıntılarım var. Bunlarla uğraşıyorum. Zaten şurada maddiyatla ilgili ve denge kurmakla ilgili bir şeyden bahsetmiştik. Karşı tarafın böyle bir enerjisi olabilir. Sizin de böyle bir enerjiniz olabilir. Genellikle maddi sıkıntılarla uğraşmak ve bağımlılık yaratan bazı durumlar söz konusu olabilir maddi anlamda da sevgili yay ve yükselen yaylar için. Evet arkadaşlar, açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.